Endoskopi deyince aslında herkes şöyle anlıyor. Yani ilk anlaşılan nedir? Ağızdan girilerek işte yemek borusuna, mideye bakılan tetkik gibi anlaşılıyor ama biraz daha geniş esasında. Onu tanımlayacak olursak endo demek kelime anlamı iç anlamına geliyor. Skopi de bakı, işte müşahede, inceleme gibi kelime anlamının karşılığı var. Endoskopiye içeriye bakma gibi düşünebiliriz. Bizim açımızdan da işte bildiğimiz gibi gastrointestinal sistem ağızdan başlayıp anal kanala kadar giden bir sistem. Yemek borusunu, mideyi, 12 parmak bağırsağını, ince bağırsakları ve kalın bağırsağı içeriyor. Onun içerisine ucunda kamera olan bir endoskop dediğimiz cihazla bakma işlemini esasında tanımlıyor endoskopi. Dolayısıyla çeşitleri var esasında. En sık bildiğimiz üst endoskopi ki buna gastroskopi de deniyor. Ama üst endoskopi terimi galiba daha doğru. İşte yemek borusunu, mideyi, 12 parmak bağırsağın birinci, ikinci, 4 kıtadan oluşur. Bazen 3. kıtaya kadar bakıyoruz. Bakmaya üst endoskopi diyoruz. Anal kanaldan yaklaşık 1,5 metre olan kalın bağırsağı ve ileumun en son kısmına, ince bağırsağın kalın bağırsağı açıldığı kısma bakmaya da kolonoskopi diyoruz. Arada ince bağırsak var 6 metre. Oraya bakmaya da enteroskopi diyoruz.
Evet hocam.
Çeşitleri var. Bunlarla sınırlı değil gastroenterolojinin uğraştığı alan. Safra kanalı ve pankreas kanalı ince bağırsağın ikinci kısmına papilla dediğimiz bir yapıya açılıyor. Oradan hem safra kanalı hem pankreas kanalının içine de bakabiliyoruz. Kolanjiyoskopi ve pankreatoskopi diyoruz onları da.